Arkadaşlar şimdi Turkuaz kazanç planının part 2'sindeyiz. Nerede kalmıştık? Şimdi 4540 TL brüt kazancımız vardı. Nereden elde ettik onları? Ara fark gelirlerimizden elde ettik arkadaşlar. Şimdi 4540 TL brüt kazancımız var değil mi? Şimdi arkadaşlar bu brüt kazancımıza biz bir de lider yetiştirme geliri eklememiz gerekiyor. Peki bizim 3 liderimiz de hangi kariyerlerde? Önce onu hatırlayalım. Birinci liderimiz Zümrüt kariyerindeydi. İkinci liderimiz altın kariyerindeydi. Üçüncü liderimiz de safir kariyerindeydi. Evet, biz arkadaşlar altın kariyerinden lider yetiştirme geliri almıyoruz. Safir kariyerinden de lider yetiştirme geliri almıyoruz arkadaşlar. Sadece zümrüt kariyerinden lider yetiştirme geliri alıyoruz. Bize diyor ki şirket, sen zümrüt kariyeri de lider yetiştirmişsin. Ana liderin zümrüt, sana 400 TL veriyorum diyor. Ana liderim zümrüt olduğu için veriyor arkadaşlar. Eğer ki benim zümrüt liderim ana liderimin alt liderlerinden biri ise ben lider yetiştirme gelirini alamıyorum arkadaşlar. Zaten ana liderim de sanala düşüyor o zaman. Sanala düşmüş oluyor. Sanala düşmek de yani alt liderini eğer ki sizin cironuzu geçtiyse siz sanala düşüyorsunuz arkadaşlar. Sizin ciro puanınızı alt lideriniz eğer geçerse siz sanala düşersiniz arkadaşlar. Ve hiçbir gelir elde edemezsiniz. Zümrüt geliriniz eğer ki zümrüt kariyeri sizin ana liderinizde ise siz lider yetiştirme geliri olarak 400 TL alırsınız arkadaşlar. Şimdi ben zümrüt kariyerinde ana liderimden 400 TL aldım ve 4540 TL ara fark gelirim vardı benim. Buna ek olarak 400 TL'de lider yetiştirme geliri aldım arkadaşlar. Böylelikle benim 4940 TL TL brüt kazancım oldu arkadaşlar. Peki diyor ki senin 4000, şirket bana diyor ki senin diyor 4940 TL brüt kazancın oldu. Ama ben devlete bu kazanç üzerinden %20 stopaj ödüyorum diyor. Peki bu stopajı ödüyor. Ne kadar ödemiş oluyor? 988 TL stopaj ödemiş. Pardon, stopaj ödemiş oluyor devlete. Peki ne yapıyoruz? 4940 TL brüt brütümüzden 988 TL stopajımızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunu çıkarttığımızda da 3952 TL bizim net kazancımız oluyor. Bizim net kazancımız arkadaşlar 3952 TL. Peki arkadaşlar, şimdi biz ikinci ayımızda tekrar turkuaz olduk. Oldu. Tekrar turkuaz oldum. Aa, çok mutluyum. Çünkü bana şirket diyor ki sen tekrar kariyerini korudun turkuaz. Tekrar turkuaz oldun ikinci ayında diyor. Sana diyor ben saha destek geliri veriyorum. Ve bana 2000 TL'de saha destek geliri veriyor şirket. Peki benim zaten 3952 TL değil mi? Net gelirim var. 2000 de bana şirket 2000 TL'de saha destek geliri verdi arkadaşlar.
Şimdi bunları topluyoruz ve benim net kazancım ne oldu? 5952 TL oldu. 5952 TL net kazanç arkadaşlar. Ben turkuaz oldum. İkinci ayımı da yine turkuaz oldum. İkinci ayımda da şirket bana 2000 TL saha destek geliri sağladı. Ve ben yine benim net gelirim 5952 TL arkadaşlar. Turkuaz kazanç planımız burada sona ermiştir. Diğer kazanç planlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.